Saçlarımı da tarayayım. Ablamla Alsancak'a gideceğiz bugün. Evet, taradım. Şimdi hemen ablamı çağırayım. Yanımıza yiyecek bir şeyler alırız, ortaya yolda yeriz. Ablamın odası da en üst katta. Annemler en büyük odayı verdi. Neyse, benimki en güzeli, manzaralı. Abla!
Efendim ablacığım.
Hadi gidecektik.
Tamam ablam, gidiyoruz.
Tamam, taco yapayım mı?
Yapma. Bana şey yap. Kendine taco yap istersen de bana tost yap.
Tost ekmeği yok ki. Normal ekmek var evde. Taco ekmeği işte.
Tamam, normal ekmek seviyorum ya zaten ablacığım, biliyorsun.
Ya şundan yaptım. Abla istiyor musun? Bak sana da yapayım. Neredesin abla? Abla. Şu var ya, bundan yaptım.
Efendim ablam. Tamam, güzel. Ver.
Ay, ağzımda sabah bubble tea kalmış. Al abla.
Ver ablam.
Al abla.
Dur.
Abla, aldın mı?
Aldım ablam.
Hadi gidelim.
Araba nerede?
O gemi otobüsü nerede kaldı? Saat 5.
Dur ablam, suya değil herhalde. Dur, şeye git.
Ya dur, saat 2'de geliyorum. Abi abla, jet ski'ni getirsene arkadan.
Tamam ablam, gel.
Hı, teşekkürler abla. Allah beni de mi al? Beni de al. Heh, tamam abla, gidelim hadi. Abla azıcık hızlı sürebiliyor mu? Neyse, şunu yiyeyim ben de.
Dur.
Ne oldu?
Heh, tamam abla. Sürüyorum. Gel.
Hı, tamam.
Gel.
Abla şimdi metro otobüsüne kadar yürüyeceğiz. Ay, metroya kadar yürüyeceğiz.
Yok, ben arkadaşımı ararım. Arabasını bir yere bırakmıştı. Dur, dur onu alıp geleyim ben.
Abla tam
Heh, getirdim ablacığım.
Aa, abla tam yanına geldim. Tam gidelim. Oo, arabadan çok güzelmiş. Metro da buradaydı ya.
Arkadaşımdan almıştım da ödünç.
Metro da buradaydı. Niye metroya gitmedik ki?
Bak boş ver.
Neyse.
Ablam ilk şey kıyafetçi mi yani şey gezelim mi?
Abla bence ilk şey kıyafetçiye gidelim aynen. Bakım mı yaptırsak abla Beauty'de?
Olur. Kuaföre mi gidiyoruz yani?
Evet, kuaför Beauty. Ay, Beauty.
Abla bir çarpmasaydın neyse. Şunu bitirdim artık. Heh. Gidem. Ay çok güzel. Abla oje sürdürebilir miyim?
Ay sürdür ablam, bana niye sürdün?
Ben gri oje istiyordum. Yıldızlı gri oje istiyorum. Yıldızlara bayılıyorum bu aralar. Teşekkürler.
Ablacığım ben saçımı yıkattırdım. Şimdi şeyimi yapacağım, tırnaklarımı yaptıracağım. Sonra nereye gideceğiz orada?
Abla bence kıyafet bakmaya gidelim.
Okey. Tamam. Hadi. Ben de yaptım. Sen yaptın mı saçını yıkattın?
Abla ödeyeceksin mi?
Ha?
Ödeyeceksin mi?
Ödeyeceğim ablam.
Abla öde.
Ödüyorum. Temassız var. Dıt.
Tamam. Abla bineyim dur. Allah ben bitiriyordum.
Abla. Bildin mi?
Evet bindim.
Tamam.
Abla şu benim yıldız tokam var ya, ben onun sarısını alacağım. Bir de üstümdeki şu tişört var ya, bunun yeşili çıkmış, böyle şu pantolonlu takım böyle gecelik, onu alacağım. Gecelik böyle yıldız çok güzel.
Tamam. Ablacığım bu arada kıyafette de şey yıldızlı tokanın sarısı kalmamış. Bir tane yere gidiyoruz. Ben biliyorum nerede olduğunu.
İyi.
Tamam mı? Oradan yaparız.
Abla bir şey söyleyeceğim. Trendyol ay var ya.
Ne?
Trendyol'da köstebek var ya.
Hı hı.
O köstebekten soğukluk aldım. Ay rüzgarlık aldım Hello Kitty'li ama evde abla o gardırobumda gelecekti. Ay burası erkek yeri. Şuradan kız yerinden bakayım bari bir güzel bir şeyler var mı?
Ablacığım ben bir şey almadım.
Yok abla ya, hiç güzel bir şey bulamadım.
Ay dur bak kardeşim. Fark etmedim. Bak burada sen bir şey var.
Abla. Bu ben bir kıyafet buldum, bunun gibi geliyorum abla. Çok güzel bir şey. Şurada giyeyim hemen. Fıçık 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 fıçık. Evet giyindim. Abla nasıl olmuş?
Ay çok güzel olmuş. Üstündeki çok güzel olmuş. Ama altı birazcık değişik.
Tamam. Hayır abla, ben bunları set olarak almadım ya. Ayrı ayrı alacağım. Çok güzel ikisi de.
Nerede? Tamam. Kaç para tuttu onlar?
Abla 50 TL. Ben çıkartayım ama bunları ya. Bunu şimdi giymek istemiyorum. Azıcık üstümdeki
Nasıl 50 TL? Dur bir dakika.
abla burada üstümdeki pijama.
Tamam.
Hemen değiştireyim üstümü.
Ablacığım.
Abla ben başka bir şey.
Ne oldu?
Abla poşeti aldım ben.
21 tuttu.
Poşet koydum.
Ne abla?
Abla poşete koydum ben.
Tamam ödüyorum. Kaç para tuttu?
Öde.
Tamam, temassız var. Dıt. Hadi gidelim ablacığım.
Abla bir şey soracağım. 24 gün sonra benim doğum günüm.
Ablam biliyor.
Bir zahmet bil zaten. 10 yıllık ablamsın. Ben 10 yaşım yok, 10 yıllık diyorum, 14 yaşlık.
Şimdi nereye gidiyoruz? Yemek yemeye gidelim mi?
Yok ya abla ya. Daha yeni evden çıkmadan taco yedik. Abla.
Tamam o zaman bak oyun merkezine.
Hayır ya abla, şeye gidelim abla, spa'ya gidelim, spa.
Tamam.
Abla spa'ya geçtin.
Geçtin mi?
Geçtin. Geçtin ablacığım. Oyun merkezinin üstünde spa.
Tamam. Ablacığım özür dilerim. İn abla.
Abla. Abla hadi gidelim.
Tamam ablacığım.
Tamam, orada havlu veriyorlar zaten her kişiye özel. Hadi gidelim. Ay spa, bayılıyorum spa'ya. Abla üstümüzü değiştirmeyecek miyiz? Abla abla.
Ablam. Ablacığım ben yapmayacağım. Sen yap.
İyi abla, o zaman ben şurada giyineyim. Nerede giyineyim ya? Burada giyinecek yer yok muydu? Kaldırmışlar mı?
Ablacığım şey var ben açacağım. Ablacığım.
Nerede?
Ablacığım.
Efendim?
Şurada giyineceğim.
He okey, ama birileri bakmaz mı? Neyse giyineyim hemen. Abla giyindim.
Tamam.
Mayonu. Abla hangi odaya giyeyim? İlk buna mı giriyoruz?
Ya ablacığım buna gir.
Ne yapıyorlar bana?
Ablacığım bu senin karartacak.
Evet tamam. Şimdi buna mı giriyorum? Evet giriyorum. Girdim. Allah'ım abla.
Ablacığım. Ablacığım korkacaksan niye geldin?
Tamam açıldı. Şimdi bu.
Şimdi bak buraya girecektim. Dur bir dakika ablacığım ben kapatacağım. Bunu sen kendin kapatamıyorsun. Gir bakalım.
Evet tamam girdim.
Güzel mi ablacığım orası?
Sıcak. Abla çok sıcak burası.
Bekleyeceksin ablam 5 dakika. 5 dakika sonra geleceğim yanına.
Abla beni yalnız bırakma.
Abla 5 dakika dolmadı mı?
Doldu ablacığım, dur geldim.
Abla bu nasıl makine ya? Hiç karartmamış beni.
Ablacığım ben sordum şey bozukmuş.
Of, boş boşuna gelmiş. Neyse giyineyim ben hemen. Geliyorum. Şurada giyineyim bari. Hemen.
Ablacığım ben arabadayım, sen gelirsin.
Okey. Giyindim. Abla oyun oynayalım mı?
Hı? Ne oldu ablacığım?
Ben motor oyununa gittim. Oyun merkezindeyim.
Tamam. Ablacığım bir saattir dışarıdayız da acıkmadın mı sen? Ben acıktım.
Ben acıkmadım abla ya. Bir saat önce şey yedik, taco.
Ablacığım bu da çok küçüktü. Ben doymadım. Ben...
Tamam abla Starbucks'a gideriz. Abla Starbucks'a gideriz. Oradan cookie falan alırsın. Of sıkılma abla, sen beni bilirsin.
Ablacığım ben hamburgerciye gideceğim. Bir menü alacağım.
Oo abla AVM'ye gidelim o zaman.
Tamam ablacığım, zaten AVM'ye gideceğiz.
Abla tamam abla hadi AVM'ye götür o zaman.
Tamam.
Şimdi AVM'ye acıkmadım abla.
Sen gerçekten acıkmadın mı? Ben gelirken sen beni izleyecek misin?
Yok alacağım ama paket alacağım abla. Şey ben bir tane 3 numarayı alabilir miyim? Bir Coca-Cola olsun içecek. Paket olsun. Teşekkürler. Ya da paket olmasın. Tamam. Teşekkürler. Buyurun. Teşekkürler ablacığım.
Ben bir tane Big Menü alayım. İçecek olarak Coca-Cola olsun. Patates olsun. Bir de köfte burger değil, tavuk burger olsun. Teşekkür ederim. Hemen ödüyorum. Ablacığım sen kendi paranla mı ödeyeceksin, ben ödeyeyim mi?
Öde. Benim param yok. Ben para almadım sen ödersin diye.
Tamam. Ben bugün maaşımı aldım ya.
<laughs>
Temassız var. Buyurun. Evet. Buyurun. Ablacığım sende bir tane mi hamburger var?
Evet sen de.
Bende iki tane var.
Yuh ablacığım. Neyse abla ben doydum. Abla ben bu hamburgerin yarısını yiyeceğim yemeyeceğim. Yer misin?
Ver ablacığım, yerim.
Ama yemeyeceğim. Çok doydum. Zaten aç değildim. Abla sinema izleyelim mi?
Tamam ablacığım, sen biletleri al. Ben kartımı verdim ya sana.
Heh, tamam. Şey, ben iki kişilik bilet alacaktım. Teşekkürler. Abla, popcorn aldım. Gidiyorum.
Tamam.
Film başlıyor. Ay, ablamı arayayım. Film başlıyor. Düllüt düllüt. Düllüt düllüt.
Ablacığım, geliyorum.
Tamam ama film başlıyor ya. Ay, Troy Betty'ye geldik.
Geldim ablacığım.
Abla, Troy Betty'ye geldik. Çok güzel.
Tamam. Ay ablacığım ya, çok sıkıcı.
Abla, alt yazılı diye değil mi?
Ya evet, yani bu ne? Neyse. No, no,
Of, abla gidelim ya. Bana da azıcık sıkıcı geldi. Gel, ara oldu bir de.
Ya ablacığım, zaten istediğimiz zaman çıkabiliriz ya.
Abla, akşam olmaya başlamış. Artık eve mi gitsek?
Şey, yıldız tokalarını almayacak mı?
E boş ver, istemiyorum. Zaten o kadar da önemli değil. Abla, Starbucks'a gidelim mi?
Tamam. Gidelim. Bu arada sinema kaç para tuttu ablacığım?
Abla, 300.
Ha tamam.
Hı. Abla, bir de benim proje ödevi için kütüphaneye uğramam lazım. Hemen kartını versene, kütüphaneye uğrayayım.
Tamam ablacığım, al.
Teşekkürler. Bir kitap almam lazım da. Şey, merhabalar. Ben kitaplara bakacaktım. Aa, evet, istediğim kitap buldum. Şey, ben bu kitabı alacaktım. Teşekkürler. Buyurun. Düt. Abla, aldım. Şey, ben bir tane ice latte alabilir miyim?
Tamam.
Teşekkürler.
Ay ben de normal latte alacağım ama işte ice latte benimle. Teşekkür ederim. Bir de yanına donat alabilir miyim? Ya da kek alayım. Çok teşekkürler.
Şey, ben de bir tane marshmallowlu çikolata alacağım. Teşekkürler.
Hadi gidelim ablacığım.
Hadi gidelim. Abla, acaba eve mi gitsek? Çok yoruldum.
Evet ablacığım, zaten eve gidiyoruz. Çok geç oldu bir de.
Saate bakayım dur. Oo, saat 9:30.
Ablacığım, 7'de çıktık. Pardon, 6'da çıktık. 3 saattir dışarıdayız.
Abla, benzinlikten mavi Doritos alalım mı?
Tamam. Kartım sende değil mi?
Yo, sana verdim ya.
Ha doğru, tamam, çantamdaymış.
Tamam. Abla, benzinliğe gidiyoruz. Hem benzin de alırsın.
Hah, ah.
Aa, teşekkürler. Mavi Doritos.
Müsaade. Bugün film de izleriz. Yatmadan.
Ay abla kaç tane film izleyeceğiz? Neyse aldım ben. Abla çadırda kalalım mı bugün birlikte?
Ne?
Çadırda kalalım mı bugün birlikte?
Olur ablacığım.
Hadi eve gidelim. Şunu da elimde tutayım şöyle. Hemen tamamdır.
Gidiyoruz. Ablacığım sen şeyi sürmek ister misin? Çok sürmek istiyordum.
Yok abla istemiyorum. Korkuyorum azıcık.
Evet, tamam sen bilirsin.
Abla boğuluyoruz abla. Abla.
Ablacığım çıkıyoruz. Şaka mı yapıyorsun? Heh, gel bakalım.
Ne yapacak şey çıkar. Abla yanlış yere gelmeyin.
Yok ablacığım yanlış yerdeyim.
Abla evimiz orada abla.
Ay ablacığım. Zor. Gel ablam.
Abla beni unuttun abla.
Ablacığım gelsene. Ay yanlış yola gidiyorduk bir de ya.
Evimiz orada malikane gibi kocaman gözüküyor.
<laughs> Ablacığım bak gerçekten çok sürmek istiyordum. İstersen bir sürmeyi dene, zaten hiçbir şey olmaz.
Yok abla sürmeyeceğim. Sen sür istemiyorum. Yorgunum.
Tamam.
Belki böyle vlog gelebilir. Ablam bana jet ski sürmek istiyor diye. Ay örtüyor diye.
Gel.
Abla hızlı koşamıyorum. Dur.
Tamam ablacığım ben buradayım.
Ay gidelim.
Evet gidiyorum.
Abla makyajın çok güzel ya. Niye ben de senin gibi güzel değilim? Bakar mısın? Makyajla anca bu kadar güzel oluyorum.
Yok ablacığım güzelsin sen de.
Değilim.
Güzelsin.
Neyse. Çadıra gidiyorum. Eve girmek yasak bu dakikadan sonra. Heh.
Şöyle şunu da koyayım. Cipsimiz de var.
Gel. Ablacığım ben bir bilgisayar alayım mı? Odada unuttum bilgisayarı.
Benimkini alalım. Benimki daha yakın.
Okey.
Sen şimdi 3 saat çıkacaksın, alacaksın, geleceksin de.
Tamam.
Ay abla benim olmadığı için alamıyorum bilgisayar ya.
Benim kat açık.
Yo o da seninki. Neyse abla, o zaman iyi geceler, ben odamda uyuyorum. Yarın sabah artık. Ay yarın artık kalırız.
Okey.
Abla iyi geceler. Allah.
İyi geceler ablacığım.
Görüşürüz. O zaman arkadaşlar videoyu sonlandırıyoruz. Nehir evin kapısına gel.
Tamam. Geliyorum.
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman ne diyoruz? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutma. Unutursan döverim.